Merhaba arkadaşlar, bugün Photoshop'ta fotoğraflarımızı kurşun kalemle çizilmiş gibi yapacağız. Öncelikle e, Image Adjustment Threshold kısmına girerseniz siyah beyaz oluyor, bir farklı bir şekilde farklı bir efekt oluyor kendisi. Değiştirirseniz ayarı farklı fotoğraflar elde edersiniz. Bir e, kopyasını aldım fotoğrafımın, duplicate'ini aldım. Sonra Color Dodge Blending moduna koydum ve Image Adjustment menüsüne girdim ve buradan Invert dedim. Be- beyaz oldu üstteki fotoğraf. Ondan sonra bir tane blur veriyorum. Herhangi birisi olabilir. Deneyebilirsiniz. Böyle oluyor fotoğrafım. Ondan sonra buradan bir tane black and white efektini veriyorum. Ve gördüğünüz gibi kalemle çizilmiş gibi oldu. Bir tane level e, efektini de verirsem farklı fotoğraflar elde edebilirim yine. Siz e, farklı blur e, efektlerini verebilirsiniz veya levelle oynayabilirsiniz. Böylelikle farklı fotoğraflar elde edebilir, elde edebilirsiniz.